Bu Allah'a secde edilmez mi? Allahu Ekber denilmez mi? Hasbunallahu ve nimel vekil denilmez mi? Ya Rab, sen bize yetersin. Seni avukat tuttuk. Fettah ismiyle ne yapıyor? Açıyor. Mahdut ve müteşabih katrelerden ve habbelerden daha kolay ve çabuk ve mükemmel açan ve insana sabıkan beyan ettiğimiz gibi hayret verici, bu kadar ehemmiyet veren ve rububiyetin ehemmiyetli işlerine medar yapan, yani rububiyetinin de en önemli işlerine insanı medar yapmış. Bir Zat-ı Zülcelali vel İkram olan Rabbim var olduğunu ve gelecek baharın icadı kadar kolay ve kat'i ve muhakkak bir surette haşri icat ve cenneti ihsan ve saadeti ebediyeyi halk edeceğini bu ayeti hasbiyeden ders aldım. Elimden gelseydi bil fiil ve gelmediği için bin niyet, bir tasavvur, bil hayal, bütün mahlukat dilleriyle şimdi gür şekilde hep beraber Hasbunallahu ve nimel vekil dedim ve ebedül abidin daima tekrar etmek istiyorum. Ben böyle bir Allah'ı vekil tayin ettim. O benim hem vekilim hem kefilimdir. Elhamdülillah dedim ve ebedül abidin daima tekrar etmek istiyorum.